Vay. Şu yıldızlara baksana. Pırlanta gibiler.
En son bu şekilde yıldızların altında oturduğumda Maria yanımdaydı. Bu acıyı çok uzun zamandır çekiyorum. Hep buna tutundum.
Uzun pençeyi kaybedince ben de öyle hissettim.
Peki acın yavaş yavaş yok oldu mu?
Hayır. Ama zaman içinde acıdan daha güçlü bir şey olduğunun farkına vardım. Birbirimize duyduğumuz sevgi. Tutunman gereken şey bu Shadow. Maria artık yok ama ona duyduğun sevgi yaşayacak.